Whenever your heart is broken, don't ever forget you're golden. I will find the light in your soul, I'll be there.
Yeni bir günden daha selamlar YouTube. Bugün neredeyiz? Kuzey Denizi'ndeyiz. Hala Finlandiya'nın yukarılarına doğru seyre devam etmekteyiz. Tabii e, hava sıcaklığından dolayı, e, Mayıs olduğundan dolayı denizde pek bir buz kalmamış. Dışarısı şu anda yaklaşık bir on iki on üç derece oldu ve güzel bir hava var diyebilirim. Çok sakin, hiçbir dalga yok. Gayet güzel bir şekilde seyrimize devam ediyoruz. Zaten arkada da görüyorsunuz manzara ah, muhteşem tek kelimeyle. E, bu arada buranın bir özelliği var. Daha öncelerden bahsetmiştim Snapchat ve Instagram üzerinden. E, daha doğrusu gösterme fırsatı bulmuştum ya da fotoğrafları belki görmüşsünüzdür. E, burada gece olmuyor arkadaşlar. Öyle bir sıkıntı var. <laughs> Yani e, Mart'ın yirmi birinden sonra burada gece olmamaya başlıyor. Gece üç buçuk dört civarı uyandığınızda bile aynı bu şekilde aydınlık bir havayla karşılaşıyorsunuz. O yüzden e, hani çok da fazla böyle karanlık bir gece olmuyor. E, herhalde yaklaşık bu nereden baksanız Eylül, Ekim, yirmi bir Ekim'e kadar olması gerekiyor. E, bu şekilde sürüyor hava. Ondan sonra da tabii full karanlık oluyor. Yani güneş çok fazla aydınlanmıyor. Normal gün içerisinde yaklaşık on on bir gibi bir ara böyle görünüyor, kendini belli ediyor. Tabii daha kuzeylere gidildikçe, yani kutuplara yakınlaştıkça bu olay biraz daha değişiyor. Orada tam gece tam gündüz olayı daha da fazla hissediliyor ama buraları da artık yavaş yavaş kutuplara yakın bir nokta olmaya başladığı için ya da kuzeye yakın olmaya başladığı için, e, daha fazla hissedilir oluyor. Tabii Güney Kutbu için de tam tersi geçerli. Onlar da bu mevsimde kış ve, e, karanlık yaşamaya başlıyorlar. Bizdekinin tam tersi oluyor yani. Kuzey Kutbu için de, daha doğrusu Kuzey Yarımküre için yaz geldiği bugünlerde <laughs> Güney Yarımküre için de kış geliyor. Yani şu anda işte bizim için nasıl Temmuz, Ağustos, Haziran ayları yaz aylarıysa Brezilya vesaire ya da güney ülkeleri için Arjantin, Şili, o tip, e, güney ülkeleri için, yani Güney Amerika ülkeleri için de tam tersi kış oluyor. Neyse, bu kısa açıklamayı da yaptıktan sonra bugün videomuzda size geminin içerisinden bazı görüntüler vermeye çalışacağım. Ee, özellikle çok da fazla soru geliyor. Ee, işte yaşam mahalleri vesaire, mutfak. Onun dışında şey, ya zaten biliyorsunuz her gemide, gittiğim gemide gösteriyorum. Bu gemide de göster, göstereceğim, sizlerle paylaşacağım. Ee, zaten kameramı vesaireyi gördünüz. Hani çok da büyük böyle aman aman bir şey ummayın. Ee, ama güzel yani, sıfır bir gemi ol-, olduğu için tabii cihazlar vesaireler yepyeni, sıfır kilometre. Ve bu yüzden iyi tabii, eski bir gemiye gittiğinizde, yani otuz, yirmi otuz yaşındaki bir gemiye gittiğinizde bu olanakların çoğunu bulamıyorsunuz. Ki bu geminin güzelliklerinden bir tanesi de işte şu arkamda görmüş olduğunuz Uydu sistemiyle internet <laughs> ve diğer şu arkamda görmüş olduğunuz mantarla, şuradan gösterirsem tam şurada, ee, onunla da televizyon kanallarını seyredebiliyoruz. Tabii şu anda bir sıkıntı var televizyon için. Ee, tam olarak seyredilmiyor. Yani dekoderlara gelen sinyali bölmesinde bir problem var. Onun cihazı daha gelmedi. E, gemi biliyorsunuz çok yeni, birkaç aylık. O yüzden tabii bunlar zaman alıyor. Parçaların gelmesi vesaire, kurulması, ayarlanması vesaire. Ama olsun, internetimiz çalışıyor. Gerçi hani çok da verimli bir internet yok açıkçası. Snapchat'e bir öykü ya da video vesaire yüklerken ya da sizden gelen cevapları okurken yazı olmayan cevaplarda, fotoğraf cevaplarını bayağı bir zorlanıyorum. Ama genel olarak e, hani WhatsApp, işte Facebook Messenger vesaireye girmek için ideal. En azından böyle ufak boyutlu sitelere ya da haber sitelerine girip şöyle bir göz atabiliyorsunuz. Onun dışında tabii çoğu sitede de e, yasak var. Yani bizim D N S yasakları gibi yasaklar var. Yani bu şeyin kurucusu olan şirket işte bazı çok fazla şey tüketen web sitelerini yasaklıyor. Mesela örnek olarak spor haber sitelerinde işte betting ya da bahis reklamları çıkarsa onları yasaklıyor ya da başka türlü içerik, e, nasıl diyeyim, yani mesela oyun oynamak istiyorsunuz online olarak, işte ne vardı, o game vardı vesaire, bunlara erişemiyorsunuz çünkü bunlar çok fazla veri götüren şeyler olduğu için sadece haber siteleri vesaire vesaire. Ya benim için açıkçası sorun olmuyor. Neden sorun olmuyor? Çünkü Türkçe siteleri çok da fazla algılayamıyor. Ee, ama gene de hani e, diğer içerikli sitelerde işte Maçkolik'tir vesaire de ben de girmede zorlanıyorum. Ee, onları yasaklıyor nedense. Bu da böyle bir şey. Burası da gemimizin meşhur yemek salonu. Televizyonumuz var ama şu anda <clears throat> maalesef e, uydu sisteminin çalışmaması nedeniyle, daha doğrusu kabloların yukarıdan bağlı olmaması nedeniyle çalışmıyor. Yakın bir zamanda çözülecek o da. Bugün <laughs> öğle yemeğinden arta kalanlar. Burada ekmeğimiz var. Burası normal. Karnı acıkan personel için her daim. İşte reçeller vesaireler. Benim yemediğim domuz salamları ama peynirler bilmem neler var. Da dondurma var. Ya da cornflake, çay işte. Ne istiyorsanız tost makinesi, mikrodalga fırın vesaire. Hepsi burada.
Burası da aşçıhane. Gördüğünüz gibi gayet büyük, geniş. Şu anda yemek saati olmadığı için tabii herkes dinlenmede. Pazar günü istirahati bu şekilde.